Herkese merhaba. Bu eğitim serimizin üçüncü bölümündesiniz. Instagram'da neden içerik ve profesyonel hesaba geçmeniz gerektiğini ve ne zaman paylaşım yapmanız gerektiğini öğreteceğim bu seride. Çünkü tek sadece içerik ve profesyonel hesapta bu analizlere girebiliyoruz ve analizleri nasıl okumamız gerektiğini burada anlatacağım. Çok iyi bir şekilde dinleyin. Şimdi gelin benim ekranıma geçelim, birlikte bakalım. Eğer sizin hesabınız burada profesyonel hesaba veya içerik üreticisi hesabına geçmediyse yukarıdaki profesyonel tool'larına erişim olamayacak. Nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum. Ayarlar kısmına girdim. Burada hesabıma girdim. En aşağıdaki kısımda ya içerik ya da işletme hesabı yer bulunmakta. Buna bastığınız zaman zaten sizden gerekli bilgi ister. Sayfa bağlamak istiyorsanız bağlarsınız. Böylelikle sizin hesabınız bir profesyonel hesaba dönüşmüş olmakta. Şimdi bu profesyonel hesabın asıl amacı içerik üreticilerinde bir kere şunu da söyleyebilirim. E, Reels paylaştığınızda veya Instagram'da bir müzik seçtiğinizde içerik üreticilerinin özel birçok müzik şeyleri açık. Ve bundan dolayı daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama eğer işletme hesabınız varsa ve işletmeyseniz eğer mutlaka işletme hesabını kullanın. Çünkü oradaki müzikler de bu arada kısıtlanmış olacaktır. Çünkü bu müzik ajansların, yani müzikleri telifini satanların bu tür şekilde bir, yani işletmelerde daha az bir şekilde göstermekte ama içerik üreticilerinde daha fazla müzikler gösterdiğini söyleyebilirim. Profesyonel araçların amacı ne? Tıkladığımızda bizim aylık ne kadar çok kişiye eriştiğimizi göstermekte. Benim mesela yüzde elli iki oranında artmış, belirli günlerde yükselmiş, belirli günlerde düşmüş. Tabii ki de bu sizin içerik üretmenize de bağlı olduğunu söyleyebilirim. Ama bizim buradaki önemli olan buradaki rakamın isterse düşmesi ya da yükselmesi çok değil. Bizim amacımız takipçimizi daha çok arttırmak, nasıl geliştirmek, daha fazla kişiye erişmek. Gördüğünüz üzere önemli olanlardan biri, çok etkileşime takılmayın, düşüşler yaşayabilirsiniz ama daha fazla kişiye ulaşmanız daha önemli. Zaten bakın yüzde elli iki oranında daha farklı, daha çok kişiye erişmişim. Reklamlarda da arttırabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Aşağıdaki zaten içerik etkileşim miktarı ama bizim etkileşimlerimize, yani paylaşımlarımızı ne zaman paylaşmamız gerekiyor derseniz bakın total followers, yani tüm takipçilerimizin kısmına girdiğimizde bakın burada bir aylık raporumuzu gösteriyor takipçi gelen kitle. Bin, aslında bin kırk yedi tane takipçi gelmiş. dört yüz kırk bir tane takipçi çıkmış. Bunların olması çok çok normal çünkü her zaman bizi takip etmeyebilir ya da sıkılmış olabilir. Bunları yapacak bir şey yok. Biz içerik üretmeye devam edeceğiz. Aşağı indiğimizde raporlarımızı görüyoruz. Raporlar derken bizim takipçimiz nerelerden geliyor? Bizim hedef kitlemiz nerelerde? Buradan gördüğünüz üzere İstanbul'daymış benim birçok kitlem.
Ondan sonra Ankara, İzmir. Bunları reklamlarda not ederek gidebilirsiniz. Tavsiye ederim. Aşağıya da zaten kitlemiz aynı YouTube'daki kitlem buraya gelmiş diyebilirim. Ve en önemlisi takipçimizin ne zaman aktif olduğu ve ne zaman paylaşım yapmamız gerektiği. Öncelikle günler olarak baktığınızda zaten çok bir verim göremezsiniz. Biz eğer paylaşım saati dediğimizde eğer ne zaman bakmamız gerekiyor? İşte buradaki kısma mesela pazartesiyi alalım. Pazartesiyi aldım ve üstüne tıkladım ve burada gördüğünüz üzere benim bir grafiğim çıkıyor. Benim takipçim dokuzdan itibaren aktifleşmeye başlıyor ve saat gecenin sıfır sıfırına kadar aktif kalıyor. Ama bu bir e, farklı mecra değil. Burada paylaşım yaptığımız an bir saat gibi sürmekte, daha da devam edebiliyor ama en etkili bizim bir, bir saatimiz en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi benim tavsiyem bu raporlara göre değerlendireceksek mesela benim akşam altı ile dokuz arasında paylaşım yapmam uygun olacak. Çünkü buradaki performans benim takipçimin birçoğu o saatlerde aktif oluyor. Tabii ki de sizin eğer sekiz ya da yedi gibi civarlarında attığınız zaman rakipleriniz de o saatte paylaşım yaptığı için etkisi biraz zor olabilir. Biraz daha geç veya biraz daha erken atmanızı daha çok tavsiye ederim. Buradaki raporlara bakarak benim dediğim şekilde yorumlayın ve paylaşım saatinizi bu şekilde çıkartın derim. Hesabınızda ne zaman paylaşılması gerektiğini de anlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.